Evet, Kamıklar Köyü. Köyüm Yarbaşı yani Türkçesi. Şöyle bahara yeni yeni bir giriş var. Bu sebeple biraz çevreyi ve havayı gösterelim. Ben İbrahim Mengütay. Bunu biliyorsunuz tabi. Evet, görüyorsunuz. Yeni yeni bahara giriş hazırlıklar var. Tarlalar sürülüyor. Ağaçların etrafı kazılıyor tabi. Evimiz eski evimiz. Yıkılmış. Evet. Gördüğünüz üzere otlar yeşeriyor. Şöyle kısa süreli bir çekim yapmaya çalışalım. Evet. Şura Karakangil. Vola Mustayde. Mole Kuçala. Şura Koranigil. Dadıkgil. Şu ambar. Evet, zeytinler. Köyde yetişen. Son zamanlarda bayağı zeytin dikildi. Evet. Şura Raşkogil'in şeyi, bahçesi. Evet, hızar sesi. Hızar sesi var. Kim var köyde? Kuçalagil. Şey mi kesiyor? Odun kesiyor. Evet. Başka? 3-5 kişi var zaten, pek bir kalabalık yok. Evet, yollar bu şekil. Oturan yok herhalde şu an. Bilmiyorum, belki de vardır. Emin de değilim ama herhalde yok. Biz 3-5 saatine geldik, geri gideceğiz. O yüzden köyün durumu vahim. Evet.
Evet, zeytin ağaçları. Şöyle herhalde bir 10 senelik var. Bunlar da köyde bayağı ekiliyor şu an. Köyde bayağı ekiliyor. Tabii biraz aslında bizim köy rüzgarlı bir mevkide bulunduğu için çok da iyi olur mu o da ayrı. Verimi tam görmüş de değiliz. Çünkü çok böyle eski ağaçlar yok. Toplum yeni yeni bunların dikimini yapıyor. O yüzden gelecekte göreceğiz. Herhalde iyi olur ama ziraat mühendislerin dediğine göre bu sıcak rüzgarların etkisiyle veya lodosun vurmasıyla biraz köyün tepede olması sebebiyle zeytinler çok iyi verim de vermez. Evet, şimdilik bu kadar. Tekrar ilkbaharda geliriz herhalde. Belki önümüzdeki günlerde de gelebiliriz ama ilkbaharda köy çok güzel oluyor. O zaman bir çekim yapmayı düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Ben İbrahim Mengütay. Videolarımı paylaşın.